Evet, herkese merhabalar. Biz şimdi Hamza'ya birazcık alışveriş yaptık. Hamza 17 aylıktan birazcık büyük ama ben böyle genelde 3 yaş ya da 24 ay falan aldım. Şimdi belki size de fikir olur diye göstermek istiyorum. Birazcık kışlık tarzı bir alışveriş oldu. Çünkü geçen yıl kışın bu zamanlar yaşında bile değildi. O yüzden geçen yılkiler olmuyor. Şimdi şöyle hemen başlayalım. Bu alışverişimiz E-Bebek ve Waikiki'den. Şimdi hemen şu taraftan başlayalım. Bunu E-Bebek'ten aldım. Şöyle fiyatı bu şekilde. Bunu kaç ay almışız? Şöyle 2 yaş almışım bunu. Şöyle bir takım evde rahatça giyebileceği tarzda bir şey. Şöyle bir pijama takımı aldık yine E-Bebek'ten. Bunu da 2 yaş aldım. Bu da 24 ay 2 yaş. Şöyle fiyatı da böyle altlı üstü düğmeli bir takım. Şöyle yine E-Bebek'ten şöyle bir pijama altı, eşofman altı gibi bir şey bu da. Bu da 70 civarındaydı. Hemen bakalım. Evet, şöyle 69.99. Bu da 24 ay aldım. Böyle bunu da rahatça giyebilir diye düşünüyorum. Bunu E-Bebek'ten mi almışım? Evet. Şöyle E-Bebek'ten 4 tane body aldım. Çıt çıtlı böyle kıyafetlerin altına giysin diye. Çünkü Hamza'nın 3 yaş değil, genelde 2 yaşta. Gerçi Hamza şu an 2 yaşında bile değil ama bu bodylerde böyle rahat ve bol olması daha iyi oluyor. Fiyatları böyle bu şekilde. Bunların hepsini 3 yaş aldım. Hani seneye de giysin, yaza da giysin, seneye yaza en azından giysin diye. Hemen şöyle üste bakıyorum. Bu da E-Bebek'tendi. Evet, bu da 2 yaş. Genelde 2 yaş almışım. 3 yaşta body almışım. Yine bakacağız tabii. Bu da böyle çok güzel. Böyle yumoş yumoş bir, çok da yumoş yumoş değil ama kışlık, mevsimlik bir kazak tarzı bir şey diyelim. Sweat. Bunu Waikiki'den aldık. Şöyle göstereyim. Bu da fiyatı böyle bu şekilde. Bunu bayağı büyük almışız. 3-4 yaş. Ama şöyle göstereyim. Ben bunun kilo aralığı vardı bir tanesinde. Bu o muydu değil miydi hatırlamadım. Ama böyle gayet Hamza giyebilir gibi düşündüm. Bakalım inşallah olur. Şöyle yine bir gömlek aldık. Oduncu tarzda bir gömlek. Hani bir misafirliğe bir yere giderken güzelce giysin diye. 24-36 ay arası bu da. Bunu seneye de giyer diye düşünüyorum. Allah'ın izniyle. Böyle.
Bu Waikiki'den, evet. Hemen şöyle altta altlı üstlü bir takım. Böyle altı böyle bu şekilde. Pantolonların şurası da çok güzel. Bunun böyle kolunda böyle bu sanırım hayvanın böyle üst şeyini yapmışlar. Dinozor tarzı sanırım. Böyle bu da 18-24 ay. Çünkü bu gözüme biraz büyük geldi açıkçası. O yüzden bunu 18-24 ay aldık. Bunun fiyatı böyle miymiş ya? Bunu biraz daha uygun diye bekliyordum. Neyse. Şöyle ikili bir sivit aldık. Bunun altındaki düz yeşil. Bu üstündeki de böyle biraz şöyle dinozorlu falan güzel bir üst. Şöyle kollarının ikisinin rengi de farklı. Bu da hoşuma gitti. Bu ikili takım olarak fiyatı şöyleymiş. Bunun da ayı kaç ay almışız hemen bakalım. 24-36 aldık. Şöyle kilosu bunda yazıyormuş. 12,5 ile 14,5 kilo arası değişiyormuş. Şöyle bir de böyle ortada şeyler vardı, böyle kalanlar falan. Oradan da seneye yaz için nasip olursa böyle bir gömlek bulduk. Hoşumuza gitti. Fiyatı da diğerlerine nazaran uygun geldi açıkçası. Zaten 5-6 yaş diyor ama şurada 6 ay ile 6 yaş arası mı demeye çalışıyor? Tam anlamadım. Ama 5-6 yaş bedeni. Şöyle göstereyim zaten. Böyle bak, bu da böyle beyaz düz bir gömlek. Biz şu tarz yakaları şöyle beğeniyoruz. O yüzden bulmuşken bunu da aldık. Evet, Hamza'nın kıyafetleri bu kadardı. Şimdilik hoşça kalın.